Bugün konuğumuz B M W X bir yeni nesliyle artık aramızda, Türkiye'de satışa sunuldu. Ee, bu bir tanışma videosu olacak çünkü şu anda X birin lansmanındayım. Sizi yüzeysel bir şekilde bu otomobille tanıştırmaya çalışacağım. Bu videoyla birlikte sonra da İstanbul'da daha detaylı bir şekilde tabii ki incelerim. Bu arada aynı organizasyon içerisinde makyajlı üç serisinde e, tanıma fırsatı bulduk. Onunla da hemen sizi bu, burada tanıştırayım. Çünkü aslına bakarsanız temel olarak iç mekanı yenilenmiş otomobilin tamamen. Daha önce i dörtte tanıtılan kavisli ekrana sahip kokpit e, üç serisine de uygulanmış. Dış tasarımda da ufak tefek farklılıklar var. Tampon değişmiş, farların aydınlatma yüzeyleri değişmiş. Ama öyle çok farklı olduğunu da söylemek zor herhalde. Birazcık tazelenmiş otomobil. Donanımlarında da değişiklikler var. Mesela adaptif hız sabitleme sistemi artık standart olarak geliyor. Ee, anahtarsız giriş çalıştırma sistemi standart olarak geliyor. Böyle farklılıklar var üç serisi için. O zaman X bire dönelim. Neler var neler yok anlatayım hemen size. Sizi tanıştırayım bir otomobille. Hemen başlayalım X bir ile tanışmaya. Neler var neler yok. Şu anda bir yolun kenarındayım. Fark etmişsinizdir zaten bunu ama etrafım şöyle zeytinliklerle çevrili. Çok da fazla rüzgar var. Umarım sizi çok fazla rahatsız etmeyecek bu sesler. X birde neler var peki? Gördüğünüz gibi kocaman bir böbrek var. Yine son dönem B M W klasiği olarak otomobile hakim diyebiliriz. Buradaki M pakete sahip bir versiyon. X-Line standart olarak gelecek. M pakette isteğe bağlı olarak alınabilecek. Yani bu siyah kaplı böbrekler aslına bakarsanız M Sport'a özgü X-Line'da krom kaplı olarak geliyor. Biraz daha farklı tasarım detayları var. Mesela X-Line'ın tamponların alt tarafında E, alüminyum görünümlü parçalar bulunuyor. Yine aynı şekilde marşpiyerlerde de alüminyum rengi parçalar bulunuyor. Ayrıca aynaları da yine alüminyum rengi geliyor X-Line'ların. M pakette ise aynalar siyah veya gövde rengi geliyor. Böyle ayırt etmek daha kolay olabilir belki diyeceğim ama M pakette rasta bakarsanız biraz daha şehirli görünüyor diyebiliriz. X-Line'lar biraz daha maceracı görünüyor diyebiliriz. Çünkü bazı parçalar yine siyah olarak geliyor X-Line'larda. Burun tasarımı böyle. Otomobilin genel hali bir önceki nesilden çok da farklı değilmiş gibi gözüktü bana. Ama yine de taze olduğunu göz belli ediyor herhalde. Özellikle tabii ki ızgara burada oldukça baskın. Hemen yandan da göstereyim. Yine eski profil devam ediyor bu otomobil. Yeni altyapıya sahip, yeni B M W altyapısına sahip. Elektrikli versiyonu da olacak mesela. Benzinli, dizel, plug-in hibrit ve bir elektrikli versiyon gelecek bu yeni altyapıyla birlikte. İki serisi Active Tourer'la paylaşıyor. E, bu altyapıyı. Boyu dört buçuk metre aracın ve e, aks mesafesi de iki metre altmış dokuz santim. Böyle baktığınızda kompakt sınıfta tam ortalara oynuyor diyebiliriz herhalde. X bir için e, en önemli rakiplerle benzer boyutlara sahip. Otomobille ilgili en ilginç veri aslına bakarsanız yerden yüksekliği. Burada görmüş olduğunuz M pakete sahip e, versiyonda M Sport süspansiyon yer alıyor. M Sport süspansiyonda yerden yüksekliği yüz doksan milimetre, yani on dokuz santim.
Bunu e, anlatmadan önce belki ortalama yerden yüksekliklerden bahsetmek lazım. Ortalama bir binek otomobilin yerden yüksekliği yüz kırk milimetre civarındadır, on dört santim civarındadır. E, ortalama bir S U V'un, crossover'ın yerden yüksekliği on yedi on sekiz santimetre civarındadır. Yani yüz yetmiş yüz seksen milimetre civarındadır ve arazi araçlarının da yirmi beş santim civarındadır. Bu aracın bu M paketle yerden yüksekliği on dokuz santim, standart versiyonun yerden yüksekliği iki yüz beş milimetre, yani yirmi buçuk santim. E, bu ne demektir? Yerden bayağı yüksek bir araç demektir. E, Türkiye'de ilk etapta on dokuz inç janta sahip versiyonlar satılacak. E, M paketlerde on sekiz inç, X-Line paketlerde on dokuz inç e, janta sahip versiyonlar satılacak. X-Line'ler on sekiz inçlik jantlarla bile biraz farklı gözüküyor diyelim. E, bu fazladan yerden yükseklik nedeniyle e, bir baksanız iyi olabilir belki de ve opsiyon olarak yirmi inç jant alabileceksiniz. E, bir X bir ile birlikte. Enteresan tabi, bu da kompakt sınıfta bir crossover'la yirmi inç jantlar. Bu arada hazır profildeyken ilginç başka bir veriyi de aktarayım size. Otomobilin rüzgar direnç katsayısı sıfır virgül yirmi altı C D. Bu değer e, B M W i sekiz ile aynı imiş. E, ama tabi i sekiz tahmin edersiniz ki otomobil anca herhalde bu otomobilin cam çizgisine gelecek bir yüksekliğe sahiptir ya da cam çizgisinden belki biraz daha yüksektir. Bu çok daha geniş alnı olan bir otomobil. Otobana çıktığınızda yani i sekiz ile X birin arasında bayağı bir rüzgar direnci farkı oluşur. Ama yine de güzel bir değer sıfır virgül yirmi altı C D böyle bir araç için. Hemen şöyle size arkasını da göstereyim. Arkası herhalde farklılığını daha çok gösteriyor. Yeni neslin farklılığını arkada görmek biraz daha kolay herhalde. Ee, buradan da hazır gelmişken bagajdan bahsedebiliriz belki de. beş yüz kırk litrelik bir bagaj hacmi var otomobilin. Otomobil kirli biraz, fark etmişsinizdir belki. beş yüz kırk litre bagaj hacmi. Gördüğünüz gibi güzel, kullanışlı bir bagaj. Burada çift katlı bir zemin bulunuyor. Alt tarafta güzel bir saklama alanı var. E, zemin çift katlı ama bu zemini aşağıda konumlandıramıyorsunuz. Bu da bir B M W klasiğidir. Gördüğünüz gibi arka koltuklar üç parça olarak katlanabiliyor. Ayrıca koltuklar kızaklı. E, öne doğru da götürebiliyorsunuz. on üç santimetre ileriye doğru itebiliyorsunuz. Bu sayede bagajı kademeli olarak aslına bakarsanız büyütebileceksiniz arka koltuktaki ihtiyaçlarınıza göre. O zaman şuradan bagaj kapağını kapatalım. Sizi bir de arka koltuklara götüreyim. Burada güzel bir diz mesafesi var. Güzel, makul bir baş mesafesi var bu sınıfta olması gerektiği gibi. Cam tavan, e, yine sunulanlar arasında. Kalite algısı bayağı güzel. Böyle kapı içini göstereyim size arka tarafta. E, arkada havalandırma çıkışları bulunuyor. U S B portları bulunuyor. Bir saklama alanı var. Yüksekçe bir şaft tüneli var. Şimdi ben hemen bir de kokpiti göstereyim. Şu anda araç çalışmıyor ama belki şuradan hemen marş konumunu açabilirim. Size şu ekranları gösterebilmek adına. Burada gördüğünüz gibi iki tane büyük ekran, kavisli ekran on nokta yirmi beş inç ve on nokta yedi inç, e, bilgi eğlence sistemi için kullanılıyor. Bir iDrive kumandası bulunmuyor. Buradan dokunmatik olarak bütün ayarlarınızı yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ilk ekranda gayet güzel. Bu kokpit tabii ki X Series Active Tourer'dan alınma. Kullanışlı bütün her şey oradan geliyor. Şurada su şişelerimi görüyorsunuz. Güzel bir kapı cebi, ön tarafta güzel bir saklama alanı var. Genel kalite algısı gayet güzel. Ee, bir B M W'de olduğunuzu hissediyorsunuz. O zaman sanırım direksiyona geçme vakti. Direksiyonda bir de motorlar, sürüşte anladığım kadar kısmı en azından size aktarabilirim belki. Fiyatlar, neler var neler yok onları anlatayım. Şimdi B M W X birin direksiyonundayız. Zaten kokpiti anlattım size. Temel konulardan bahsedeyim. Tek motor seçeneği, daha doğrusu tek bir güç kaynağı seçenek olmuyor bu tabii ki. on sekiz i ismiyle anılan, şu anda manzarayı da görüyorsunuz sanırım. Çok güzel gerçekten de. on sekiz i olarak tanımlanan bir buçuk litrelik üç silindirli motora sahip versiyon. Şu anda tek güç kaynağı. Ee, yirmi i versiyonu yok mesela. X Series Active Tour'da sunulan yirmi i versiyonu burada sunulmuyor. Sadece on sekiz i ile geliyor, e, X bir. İlk etapta önden çekiş, yedi vitesli çift kavramalı otomatikleştirilmiş manuel şanzıman yine sunulanlar arasında, standart olarak gelenler arasında bu. Bu motor burada yüz otuz altı beygir güç ve iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor. Bir serisinden biraz daha farklı yani güç çıkışı. Genel olarak çekiş hissi gayet yeterli zaten biliyorsunuz. Bu motoru size çok kez anlattım. bir buçuk litrelik üç silindirli motoru öyle çok sevdiğim bir B M W motoru değildir ama genel anlamda baktığınızda başarılı da bir motordur. İki tane versiyondan bahsettim biraz önce, X-Line ve M paket olmak üzere. Sadece M pakette şanzımana manuel olarak müdahale etmeniz mümkün. Tıpkı X Series Active Tour'da olduğu gibi direksiyon üzerindeki kulakçıklarla bunu yapabiliyorsunuz. Ayrıca vites düşürme kulakçığının üzerinde de boost yazıyor. Ne demek bu? Turbonun basıncını birazcık yükselten bir düğme ama öyle her bastığınızda olmuyor. O kulakçığı bir iki saniye kadar çekmeniz gerekiyor. Sonra ekranda bir ibare beliriyor ve on saniye boyunca turbonun maksimum basıncını kullanabiliyorsunuz. Ekstra tork kullanabiliyorsunuz. Gaz pedalı inanılmaz hassas hale geliyor. Belki mesela sollamalarda bunu kullanabilirsiniz. İlginç olur. Gaz pedalına sonuna kadar basarsanız da bunların hepsi devreye girer. E, turbonun fazladan basıncı aynı şekilde kullanılabilir ama bu aradaki gecikmeyi aslına bakarsanız önlemiş oluyor. Rahat bir şekilde kullanmış oluyorsunuz bu fazladan çekiş gücünü. Bu güzel, hoş bir Fast and Furious dokunuşu diyebiliriz belki de bunun için. Bunun dışında süspansiyon sistemi önde MacPherson, arkada çok kollu bağlantılarla birlikte geliyor. Bir serisine daha yakın bir, e, çekiş kontrol sistemi var. A R B sistemi bir serisinde uzun uzun anlatmıştım size. E, bulunuyor bu araçta da, yani çekiş kontrolü inanılmaz bir hassasiyette ve hızda çalışabiliyor. Ön lastiklerin patinaja düşmesini neredeyse tamamen engelleyebiliyor bu da. Hassas hızlanmalar yapabiliyorsunuz. Ama yine de direksiyon biraz torktan etkileniyor. Biz bayağı bozuk zeminlerde dolaştık. E, köy yollarında dolaştık. Şu anda Assos civarındayım sanırım. Burada yollar yoğun birazcık. O yüzden de o yoğunluktan kaçmak için de bizi köy yollarında dolaştırdılar. Orada tozlu topraklı yerlerden de geçtik. E, o sırada tabii tutunmak konusunda bazı yerlerde sıkıntı yaşadı oldu otomobilin ve torku direksiyona yansıttı. Ama Biraz olağanüstü bir durum gibi sanki. İstanbul'da bu konuya bir kez daha bakmak lazım. Süspansiyon genel olarak çok başarılı. M pakete sahip bu araçta alçaltılmış süspansiyon var. Biraz önce söylediğim gibi e, alçaltılmış spor süspansiyon var. Adaptif amortisörler alabiliyorsunuz bunun üzerine. Orada biraz daha farklı olur e, durumlar. Bu süspansiyon sisteminin dozu gayet güzel ayarlanmış. Sertlik dozu gayet güzel ayarlanmış. Mesela şu anda üzerine gittiğim yolda evet sarsıntıları hissediyorum. Zemin bozukluklarını hissediyorum ama çok sıkıcı bir boyutta değil. Yani gerçek bir sportif süspansiyonu ya da spor süspansiyonu sertliğine sahip olduğunu ya da kabalığına en azından sahip olduğunu söylemek zor. Gövde hareketleri de oldukça sınırlı kalıyor bu süspansiyon ayarıyla birlikte. Ee, tek konu, kaldığımız otelin yolu bayağı kötü bir e, parke taş. Eski tip bir parke taş, sanki yüzyıldır değiştirilmiyormuş gibi e, nostaljik bir parke taşlı bir yol. Gerçekten kötü, zorlayıcı bir yol. Orada gerçekten de kaba tepkiler veriyor. Çünkü bunun nedenini çok iyi anlayamadım. Belki lastik basınçları biraz fazladır. O yüzden e, böyle kaba tepkiler veriyordur ama aynı yoldan mesela üç serisiyle de geçtim. E, yine M Sport pakete sahip e, bir üç serisiyle de geçtim. Yani o öyle bir tepki vermiyordu. O çok daha iyi tepkiler veriyordu. E, bu araçta biraz daha farklı, biraz daha kaba, biraz daha beklenmedik tepkiler vardı. İstanbul'a bırakalım bu konuyu. Yol sesleri konusunda yine İstanbul'a bırakacağım. Çünkü sürekli bu tarz asfaltlarda kullandım aracı. Bunlar e, ziftin üzerine çakılın atıldığı o en kötü türden asfaltlar. Bu yol üzerinde herhangi bir aracın sessiz kalması imkansız. Yol sesini iç mekana sızdırmaması imkansız. Siz de zaten şu anda bol bol duyuyorsunuzdur. Kuvvetle muhtemel. Bu kısmı da İstanbul'a bırakıyorum. Neler var neler yok. İki serisiyle çok benzer olacaktır. Orada da biraz hatırlıyorsanız farklı durumlar vardı İstanbul'da kullanırken. Başka anlatmam gereken konu fiyat. bir nokta dört milyon liradan başlıyor. İsteğe bağlı donanımlarla bir buçuk milyon liranın kolayca üzerine çıkarsınız. Bazı donanım bile öyle çok zayıf değil. Mesela bu ekranlar standart olarak geliyor. Bunlarla beraber tabii bolca donanım da yine standart olarak geliyor. Otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi mesela yine standart olarak gelenler arasında. Bir premium anahtarı almış oluyorsunuz, satın almış oluyorsunuz. Diğer markalara ait bu büyüklükteki araçların fiyatları da şu an donanımlı versiyonlarıyla birlikte bir milyon liraların üzerine çıkmış durumda. Normal diyeceğim o yüzden de bu fiyatı. Normalleşecek bizim için bu fiyatlar. Ben de buna normal demek durumundayım herhalde. Durumlar böyle o zaman. Tanışma videosundan sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.